Arkadaşlar merhaba. Anadolu Hayat Sigorta'nın bilançosuna bakacağız. Evvela arkadaşlar bu videoyu durdurun, şu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Ancak nakit döndürme süresine ait veri yok çünkü şirkette ticari borç yok arkadaşlar. İşletme sermayesinde herhangi bir eksiklik var mı? Yokmuş. İşletme sermayesinde herhangi bir eksiklik yok. Net borç yok. Kasada 4 milyar 204 milyon para var. Bir önceki çeyrekten yaklaşık 1 milyar 300 milyonluk gibi bir fazlalık var arkadaşlar. Nakit akışlarında herhangi bir problem gözükmüyor. Daha doğrusu yok yani, veri yok. Yatırım yapmış mı? Yok. Stoklar yok. Geldik yabancı para pozisyonu. Yabancı para pozisyonu bir önceki çeyrek 546 milyon eksideymiş. Onu biraz toparlamış. 365 milyona düşürmüş. Ancak bu da öz kaynakların 4.3'üne denk geliyor. Dolayısıyla dövizdeki yukarı ya da aşağı yönlü hareket şirkete çok fazla katkısı ya da negatif katkısı olmayacak arkadaşlar. Evet, etkinlikler orta karar diyelim. Sıra geldi faaliyetlere. Evvela şu sarı zemin üzerindeki rakamlara bakarsak herhangi bir çeyreğin kendisinden önceki bir yıl önceki çeyreğe göre performansını gösteriyor arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynakla %75.26 oranda hasılat yaparken şu anda bu oran 76.36'ya hafif bir yükseliş olmuş. Bir önceki çeyrek 64.11'miş. Hasılatta ufak bir artış gözüküyor. Bakalım FAVÖK ne olmuş? FAVÖK geçen yıl 15.50'den 10.99'a gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 15.16'ymış. Bu her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Yani 3'te birini kaybetmiş arkadaşlar. Net kar da keza öyle. Bunlardan FAVÖK ve net kar aynı. Öz kaynak büyümesine bakıyoruz. Öz kaynaklar geçen yıl bu zamanlar %6.86 büyürken şu anda öz kaynak küçülmesi olmuş. 1.05 oranında. Bir önceki çeyrekte 14.99 olduğunu düşünürsek arkadaşlar her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Yani kar yapmış. Para nerede? Para yok işte. Para yok arkadaşlar. Bu anlama gelir yani. Para yok. Yani sen bu kadar kar ettin değil mi? Neymiş çeyreklik net kar? 1 milyar 107 milyon kar ettin. Para nerede? Bu parayı kar ettiysen öz kaynakların büyümesi lazım. Büyümemiş değil mi arkadaşlar? Hadi diyeceksiniz ki işte bu temettü verdi falan arkadaşlar, bunların hepsi içinde. Onu size söyleyeyim yani. Temettü memettü ben dışlamış değilim. Temettüleri topluyorum, rahat olun. Ona rağmen eksi yazmış öz kaynakları. Yani bir önceki çeyrek işte 10 milyardan 8'e düşmüş. Tabii ben temettüyü katınca 10 milyar 107'den 11 milyar, yani 107 milyonluk bir düşüş olmuş. Öyle söyleyeyim. Bu da temettü hali. Hani şey değil. Sonuç itibariyle şirket küçülmüş arkadaşlar. Bu iyi bir şey değil ya, değil mi? Küçülmüş şirket yani. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak geçen sene 99.3'ten 47.6'ya gerilemiş. Yarı yarıya gerilemiş değil mi? Bir önceki çeyrek neymiş? 59.4'müş. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten kötü olmuş. Ve şuradaki zirvesinden sonra dikkat edin ne oluyor? Bakın 87, 51, 59'a çıkıyor, tekrar 47 değil mi? Yani azalan bir ivme söz konusu. Bir zikzak çizse de şu 9'da ama azalan bir ivme söz konusu arkadaşlar. Şimdi tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara bakalım. 5 yılın en düşük FK'sı 3.39'muş. Şu anda 8.43'te, en düşüğünün 2.49 katı yukarısında. 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 1.89. Şu anda 4.42. O da en düşüğünün 2.34 yukarısında. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 10.50 ki oldukça yüksek. Bunun 2'yi geçmemesi lazım. 2, 2.10, 2.20 ama 2 bunları geçti mi aşırı derecede yüksek zaten. Halka açıklık oranı 15.10. Halka açıklığın tamamını almak için gereken para 5 milyar 620 milyon. Sevgili arkadaşlar. Şimdi fiyat hareketine bakalım. 146.20 zirve fiyatı, zirvesinden %40.8 aşağıda. Ciddi oranda bir düşüş var. Ama geçen yılda 55.50'ymiş. Oradan alan da %55 para kazanmış arkadaşlar. Bir önceki çeyrek 102.30'muş. Oradan alan %15 para kaybetmiş. Dolayısıyla şurada hariç, 2024'te 3 hariç nereden alırsa alsın yatırımcı para kaybetmiş. Bir tek buradan alan para kazanmış. Şimdi buraya kadar etkinlikleri anlattık, faaliyetleri anlattık. Şimdi geldik soyut olarak şirkete bir değer biçmeye. Getiriler üzerinden bir değer biçeceğiz. Sonra da simülasyon yapacağız arkadaşlar. Şimdi her şeyin böyle gittiğini farz edersek, yani bu bilanço olmuş bilanço, her şey bundan sonra böyle gidecek dersek bir şirkete değer biçelim, sonra da simülasyon yapacağız. Defter değerimiz 19.56, bakın bir önceki çeyrek neymiş? 23.42'ymiş. İşte orada bir kayıp olmuş değil mi? Yani yaklaşık 3 liralık bir para, hatta 4 liralık bir para kaybolmuş. Hisse başı.
Defter değerimiz 19.56. Büyümemiz 47.6. Bunu bu oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancı 9 lira 32 kuruş olacak. Peki siz ne veriyorsunuz bunun için? Bu 9 lirayı kazanmak için 86 lira 55 kuruş. Bunu da faize yatırmış olsaydınız 40 lira 68 kuruş. Yani alternatif getiri, faiz getirisi şirketin getirisinin tam 4.37 katı. Böyle durumlarda ne diyoruz? Olmamış değil mi? Ya şirket %200 büyüyecekti. Bak bu kadar büyüseydi tamam başımla gözüm üstüne diyecektim. Bakın bu kadar büyütelim. Ne olacak? Gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle yıllık faiz getirisi eşit olacaktı. 86 lirada anasının ak sütü gibi helal olacaktı. Ama böyle olmamış. İkinci alternatif fiyat burada olsaydı. Size komik geliyor değil mi? Öyle şey yapınca. Ama bu şekilde dengeleniyor. Benim yapacağım bir şey yok. Bakın fiyat buraya olunca ne oluyor? Yıllık öz kaynak getirisiyle faiz getirisi eşit oluyor 19.82'nin. Dolayısıyla 19.82 de onun hakkı olmuş oluyor. Bütün bunları anlattık. Bu geçmiş bilançoyla değerinin çok çok üstünde fiyatlandığını biliyoruz. Ama biz geçmişi değil geleceğe satın alırız. Bakalım gelecekte ne olacakmış arkadaşlar. Değil mi? Evet, evvela bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz, ne kadar çuvallamışız ona bakalım. Evet, ben 27.31 tahmin etmişim. Benim tahminimden %28.4 aşağıda bir performans göstererek öz kaynaklarını bıraktım. Artmayı azalmış 19.56. Bu da siyah kuğu çıkmış arkadaşlar. Ve ben de bu kadar yanılmışım. Yani çok büyük oranda yanılmışım. Şimdi tekrar bir simülasyon yapacağız. Defter değerimiz 19.56. Ben yine 26 bekliyormuşum. Büyük ihtimalle yine yanılacağım. Öyle söyleyeyim. Çeyreklik öz kaynak büyümemiz 11.91'den 4.21'e gerileyecekmiş. Dolayısıyla fiyat 86.55'miş. Benim bulduğum değer ise 28.56. Bu da 95 gün sonraki değer arkadaşlar. Bunun için de faizle çıkartınca 95 günlük anlık değeri bulurum. Anlık değerim 26.30. Evet, benim bulduğum şu anda anlık değerim 26.30. Bundan sonra da zaten burada olsa da almayacaksınız. Çünkü değerinde niye alasınız değil mi? Değerinden aşağı almanız lazım. O da size kalmış. Dolayısıyla bu bilançoya bakarak ne diyoruz arkadaşlar? Olmamış, olmamış, olmamış. Bu kadar. Olmamış yani. Keşke olmuş olsaydı ben de size söyleseydim. Ama gerçekler acıdır arkadaşlar. Olmamış. Peki bu fiyat buraya gelir mi? Bak arkadaşlar ben fiyat hakkında hiçbir şey söyleyemem. Ben etmez derim, gitmez demem. Etmez ama gider mi? Evet gider.
Fiyatın nereye düşeceğini bilsem kendim alıp satarım. En düşükten alırım, en yüksekten satarım. Öyle bir kürem yok, öyle bir iddiam da yok. Fiyatla ilgilenmiyorum. Ben değerle ilgileniyorum. Fiyatla kim ilgileniyor? Traderler. Onlar da bilanço falan. Gerek yok. Onlar da onunla ilgilenmiyor. Onlar fiyata bakıyor. Fiyat hareketlerine bakıp destek direnç çiziyorlar. Aa buradan destekten alıp aa dirençten satıyorlar değil mi? Ve para kazanıyorlar. Öyle iddia ediyorlar ama ben ona inanmıyorum. Çünkü birisi kazanıyorsa biri de kaybediyordur ama hepsi kazandığını iddia ediyor. Yarısı yalan söylüyor en azından. Ve bunlar birbirlerinden para kazanıyorlar. Değer yatırımcısından para kazanmaları mümkün değil. Değer yatırımcısı bir sefer değerin üstünde bir malı almaz ki. Bizim bulduğumuz değer anlık değer 26-30, 26-30'un 30'un üstünde bu bir şey almaz yatırım, uğraşmaz onlar. O giden gitsin bir şey yani, değil mi? Değer yatırımcısı bununla uğraşmaz. Dolayısıyla trade de yapmaz. Değer yatırımcısı değer alır satar arkadaşlar. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli ve alternatif getirileri olan korelasyonun sonucu çıkan matematiksel işleme değer diyoruz arkadaşlar. Şu anda bu performansıyla ve gelecekte yaptığımız simülasyona göre değerinin çok çok üstünde. Değerini arttırması için ya bu büyümesini arttırması lazım. Eğer buna inanıyorsanız o zaman yapacak bir şey yok. Aslında yapmanız gereken şey, ben matematiksel bakıyorum. Siz gidip faaliyet raporlarını okuyup oradaki dipnotlardan şirketin işte yatırımı var, teşviği var mı, değil mi? Yatırım varsa ne zaman harekete geçecek veya büyümesi daha fazla olacak veya sizin parametre ölçünüz faiz olmayabilir, daha başka bir şey olabilir, değil mi? Ben bir bakış açısı, bir tarz sunuyorum. Benim bakış açım bu. Ben bir şeyi başka bir şeyle kıyaslıyorum. Yani şirketin getirisini faizle kıyaslıyorum ve ona göre bir değer biçiyorum. Geleceğe simüle ediyorum. Benim yaptığım tamamen salt matematikten oluşuyor. Dolayısıyla en doğrusu sizin yapacağınız iş arkadaşlar. Ancak benim yaptığım çalışmaya göre şu anda bu olmamış, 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 olmamış. Bundan sonra alırsın, satarsın, tutarsın, kar da senin, zarar da senin, tuşlara sen basıyorsun. Ben kimseye al, sat, tut demiyorum. Fiyat 26 lira olacak da demiyorum. Efendim 180 lira olmaz da demiyorum. Bunda ilgilendiğim bir şey değil. Dolayısıyla sorumluluğu bana yüklemeyin. Bilsem dedim kendim alırım. Ama şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ya bu adam zırvalıyor dersiniz, geçersiniz. Veyahut da gidip 100 tane videoyu geçmişe doğru 100 değişik şirketin videosunu seyredersiniz. Zırvalıyor muyum, zırvalamıyor muyum? Meydana çıkar. Zırvalamadığımı göreceksiniz zaten. Hata payım en fazla %3, %5'tir arkadaşlar. 100 tane tahmin yapmışımdır. Bunun 3'ü 5'i tutmamıştır. Gerisi tutmuştur. Yani bu böyledir arkadaşlar.
Siz fiyat hareketlerine neyin yön verdiğini düşünüyorsunuz? Fiyat hareketlerine yön veren şey doğurma özelliği, büyüme özelliği. Sen ne kadar büyürsen, öz kaynaklar ne kadar çoğalırsa sana o kadar rütbe verirler. Çoğalmadığı zaman da rütbelerini çatır çatır sökerler. Bu bu kadar basit. Bu tamamen bununla alakalı. Doğurma özelliğiyle alakalı. Para nerede çok doğuracaksa oraya gider. Bak unutmayın, paranın karakteristik özelliği bu. Nerede çok doğuracaksa oraya gider. Eğer hissede çok doğuracaksa orada kalır. Faizde çok doğuracaksa faize gider. Dolayısıyla burada da faizin çok altında bir getiriye sahip. Bunu alacağıma ben gidip faize yatırırım. Veyahut da faiz hassasiyetim varsa da illa da bu şirketi almak zorunda değilsiniz ya. Bedavaya satılan şirketler var. Borsa İstanbul'da 150 tane şirket değerinin çok çok altında satılıyor. 150 tanesi değerinde satılıyor. 300 tanesi de hala pahalı, hala pahalı. Bunu böyle bilin yani. Dolayısıyla siz de değerinin altındaki hisseleri alırsanız ve beklerseniz para kazanırsınız. Aslında da borsada para kazanmak şeytana pabucu ters giydirmektir yani. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.